Her canlının yaşam hakkı vardır. Bizler etrafımızdaki canlılara, özellikle hayvanlara, ağaçlara, çiçeklere sanki bizim alanlarımızı işgal ediyormuş gibi davranıyoruz. Hayır, biz onların alanlarını işgal ettik. Onlara yaşam alanı bırakmadık.
Sokakta yaşayan yüzlerce hayvan var ve bunlara karşı bence kesinlikle bir sorumluluğumuz var.
Hayvanlara yapılan her vahşete dur demek bir insanlık görevidir.
Hayvanların biz insanlar gibi maalesef yatı, katı, parası, böyle bir dertleri yok. Onların tek derdi sadece sevgi. Lütfen sizler onlardan sevginizi esirgemeyin. Onları sevin. Çünkü onların sadece sevgiye ihtiyaçları var.
Hayvanlarla bir arada yaşamanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum.
Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi ölçütlerinden birisi de sokak hayvanlarına duyduğu sevgi ve onlara davranışıdır.
Bu dünya sadece insanların değil.
Hayvanlar da can. Canlarımızı koruyalım.
Hayvanlara saygı.
Hayvanlardan ürken, korkan bazı arkadaşlar var çevremde benim. Onlara da her zaman bu dünyadan gitmeden bir şekilde hayvanlarla aranızı düzeltin diyorum. Bunu da çok önemsiyorum. Hayvanları severim.
İnsanları çok sevin. Hayvanları daha çok sevin.
Teşekkür ederim.